Oh. Dünya varmış be. İnsanın istediği vakit banyo yapabilmesi ne kıyak şeymiş. Sen ne yapıyorsun?
Ne hiçbir şeyler okuyorum.
Bana bak, sen benim çıktığıma pek sevinmedin galiba. Ne o suratın hapishane duvarı gibi? Yoksa sen evdeki hakimiyetin sarsıldı diye mi üzülüyorsun? Bak bana doğruyu söyle.
Saçmalama. İyi ki geldin sen. Hepimize iyi geleceksin.
Şöyle ya, yüzün gülsün biraz, kay bakayım. Abisinin gülü. Canını sıkan ne onu söyle.
Ne bileyim. Sen yoktun. Geldin. Şimdi de Mert yok.
Günaydın Demirkıran ailesi.
Ver bakalım anne bir öpücük.
Babam sana hediye almış işte.
Hadi canım. Ben kaçtım o zaman. Hadi yürü.
Hep bir eksiyiz. Bir türlü tam olamadık.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Samet. Ne bu halin? Ne zaman baksam gözlerini kaçırıyorsun.
Yok yenge, sana öyle gelmiştir.
Samet, ne oldu söyle.
Ya yenge benden bir şey isteme artık ne olursun. Bak Azem abinin gözü de üstümde. Allah için yakma beni.
Anladım. Gözünü korkutmuşlar senin. Hadi git.
Ulan Mahmut, beni bu kadar mı çabuk özledin sen? Anne.
Söyle oğlum.
Mahmut aradı. Şu Cuma'nın avukatı var ya, suyu bulandırıyormuş, başımıza iş açabilir.
Tamam ben çözerim bir şekilde, merak etme sen. Hı?
Sen haklısın. Ben her şeyi hak ettim. Bal, bal. Gel canım, gel, gel. Ceren ne oldu, niye geldin?
Çok iyi ya. Ben senin tüm yaptıklarını yutup, gururumu ayaklar altına alıp senin kapına kadar geliyorum. Karşılaştığım tavra bak. Ne oldu Ceren, niye geldin?
Gelmeseydin.
Ya Ozan kaçamazsın benden. Bana bir cevap vereceksin. Ben en azından bunu hak ediyorum. Ozan sen, ben seni tanıyamıyorum ya. Ne o tavırların, Volkan'la olan neydi? Resmen delirmiş gibisin.
Ceren uzak dur benden. Bir bitti. Anladın mı? Bitti. Rahat bırak beni.
Ya ne bitti? Nasıl bitti? Ne demek, ne demek bitti ya? Ozan bana cevap ver. Bana cevap vermek zorundasın. O kız kim? O kız kimdi? Ozan en azından bunu hak ediyorum ben. O kız kim Ozan?
Öldürdüm çocuğun ablası.
Tamam mı? Oldu mu? Şimdi de teslim olmaya gidiyorum. Anladın mı? Ha?